Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte burçların yakın gelecek acil duyması gereken gündemler serimizde çok sevgili, çok kıymetli Kova burcu, Kova etkili arkadaşlar için bakacağız. Kovalar benim için ekstra önemlidir, ekstra kıymetlidir. Hep vurguluyorum. İnşallah bugün de tüm kovalarla güzel detaylar alacağız. Tabii ki yükselen ay burcu kova olan arkadaşlar ya da çevresinde aklındaki kişi kova olan herkes için de kapsayıcı bir açılım olacak. Bakalım şöyle odaklanalım. Kovalar neler göreceğiz? Detaylıca inceleyelim. Tarihler vererek gidelim. İnşallah beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şifa olsun demek istiyorum. Azize kartı, değnek onlusu, Kılıç Prensi ve Kupa Kraliçesi kartı gibi önemli kartlar alıyoruz. Şimdi aslında şöyle söyleyeyim. İlk başta burada özellikle yakın çevrenizde yaşça sizden büyük olan ve yüksek ihtimalle de kan bağınız olması gerekiyor ama illa tabii ki şart değil. Bu tarz bir kadınla ilgili çok fazla bu aralar bir takım mevzularla ilgilenmeniz gerekebilir. Yani acil gündemlerde yakın gelecekte tabii ki tarih vereceğim ama anneniz, ablanız, çevrenizdeki yaşça sizden büyük kadınlar, dişil enerjiler, onlarla ilgili konular veya onların kendi mevzuları kovalar için ön plana çıkabilir demek istiyorum. Burada baktığımızda bir başka önemli detay olarak da şundan bahsedeceğim. Özellikle anne tarafınız, anne tarafınızla ilgili insanlar, anne tarafından akrabalarınız, bu tarz kişilerle ilgili de mevzular veya geçmişe dönük konular gündeme gelebilir. İşte o taraftan biriyle konuşabilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. O taraftan biriyle ilgili bir takım mevzular gündeme gelebilir. Bunun haricinde bu aralar yengeç, akrep, balık etkili bir kişiden de çok büyük bir destek göreceksiniz. Hani tabii ki kolektif bir açılım. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Lakin sanki yapmak istediğiniz bir şey var ve bu aslında sizin için olur. Kovalar kolektifi çok fazla hizmet eder. Belki başka bir insan için olur ama yeni bir başlangıç adına sizlere çok büyük bir destek sağlayacak birini görüyorum. Belki maddi, belki manevi ama özellikle yengeç, akrep, balık etkili diyebileceğimiz bir kişinin sağlayacağı çok güzel, son derece kaliteli bir destek de gündemde söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Bu kişiden bir fikir alabilirsiniz. Yeni bir başlangıçla alakalı bir destek görebilirsiniz. Ama öyle ya da böyle çok önemli bir konuşma, çok önemli bir diyalog sanki yengeç, akrep, balık etkili birinden gelecek. O yüzden su gruplarına bu aralar ekstra önem verelim, değer verelim, fikirlerine özen gösterelim. Bunun haricinde kova etkili arkadaşlar, özellikle sağlık konularında sıkıntınız varsa sağlık ile ilgili sizin, çevrenizin, etrafınızın, etraf ve çevre enerjilerinizin sağlıkla ilgili konularda yakın gelecek enerjilerinde arınacağınızı düşünüyorum. Yani bir arınma, bir rahatlama, enerjinizi arttırma, sağlık temalarında çok baskın şekilde gözüküyor. Bu yüzden psikolojik olur, fizyolojik olur, sağlıkla ilgili konular açısından da bir rahatlama veya bir kendini iyi hissetme döngüsünde başlatabilirsiniz. Tabii ki burada bence çok önemli, açılımın en önemli mesajlarından biri de bu sizle ilgili değil. Çevrenizde bulunan yaşça da sizden küçük olma ihtimali olan veya olgun davranmayan, toy davranan ama yaşça büyük olan biri de olabilir. Hani kolektif olduğu için iki türlü de düşünelim. Biriyle ilgili çok önemli bir mesaj alacaksınız. Çok önemli bir haber alacaksınız. Ya da bu tarz ya olgun davranmayan ya da yaşça sizden küçük birinden bir haber, bir adım, bir mesaj, bir şey alacaksınız. Ya onunla ilgili ya ondan diyebileceğimiz bu olay, bu durum neticesinde de aslında gerçekten çok mutlu olacaksınız. Hatta Kupa Kraliçesini düşünürsek su grubudur. Gözyaşları, mutluluk gözyaşları, çok sevinme, içi içine sığmama tarzı döngüleriniz de olabilir sevgili kova etkili arkadaşlar. Bu aralar aslında şöyle söyleyeyim. Genel bir hayatınızda blokaj etkileri, engel etkilerinden arınma temalarınız çok baskın olacak. Bu ne demektir ya da nasıl bir detaydır diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Satın almak istediğiniz şeyler, aklınızdaki kişiler, ulaşmak istediğiniz mesela kariyerdeki nokta önündeki engeller gibi tüm engel ve blokaj etkilerinin eş zamanlı olarak kalkacağını ve artık daha mutlu, daha huzurlu hissettiğiniz bir döngü engellerden arınarak, uzaklaşarak geçiş yapma imkanına sahip olabileceğinizi görüyorum. Tabii ki burada şunu da farkında olmak lazım. Yakın gelecek enerjilerine baktığımızda Kupa Kraliçesi ve Azize kartları ile birlikte ister istemez çok fazla kadınlardan destek göreceksiniz. O yüzden hayalleriniz, hedefleriniz, ulaşmak istediğiniz noktalar, ulaşmak istediğiniz insanlar varsa hepsi ama hepsiyle ilgili özellikle yakın çevreden, kadınlardan çok fazla destek görebilirsiniz. Bunun altını çizmek istiyorum. Buna dikkat edelim ama genel anlamda zaten söylediğim gibi tarihlerde paylaşacağım. Hani profesyonel bakıyoruz ama çok şanslısınız. Şansınız, kısmetiniz çok açık. Bunun haricinde kovalar bu aralar şu tarz alanlarda çok parlaksınız. Kendi doğanızda olan, hava grubu doğasında olan gezmek, sosyalleşmek, seyahatler, eğlenmek, iletişim, Bu tarz alanlarda da ya da bilgi edinimi, kendi geliştirme, bu tarz frekanslarda da çok etkin olacaksınız ve kendinizi belki de çok çok mutlu ve huzurlu hissedeceğiniz bir döngüye geçiş yapacaksınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle ikinci kombinasyon ile devam edelim. Hız kesmeyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Bakalım daha ne detaylar, nasıl enerjiler yakalayacaksınız? Birlikte görelim. Kılıç onlusu kartı, Kupa şövalyesi kartı, kupası kartı ve dünya kartı. Şimdi şöyle, burada çok istediğiniz biri olabilir, çok istediğiniz bir şey olabilir. Ama burada kartlar size şunu öneriyor. Bu aralar bir yön değiştirmelisin. Yani bu iki türlü olabilir. Bunlardan birincisi mesela aklınızda bir insan vardır ama farklı kişileri de değerlendirin. Ya da tabii ki bu düşük bir ihtimal ama aklınızda bir iş vardır. Farklı iş imkanları da kapınıza gelirse değerlendirin gibi. İkinci ihtimal de şu şekilde, sizi zaten çok yoran, çok çabalatan, sürekli düşündüren bu alanla ilgili süreklilik gösteren bir şekilde emek vermek ya da süreklilik gösteren bir şekilde çaba göstermek yerine daha böyle kafanızı dağıtabileceğiniz farklı odak noktaları bulursanız hem enerji alanınızı temizlemiş, daha rahat, daha mutlu ve daha iyi hissetmiş olacaksınız. Hem de frekansınız eş zamanlı olarak tabii ki buna bağlı olarak yükselecek ve erişmek istediğiniz şeye daha çabuk erişeceksiniz. O yüzden odak noktanızda olan işler, konular zaten yukarıda söyledim, destekleniyorsunuz. Mutluluk gözyaşlarınız dahi var ama o konuları, o alanları birazcık salın. Kovaların zaten doğasında da vardır. Bu konuları, bu gündemleri bir adım, birkaç adım geride ilerletin. Bunun faydasını fazlasıyla göreceksiniz diye düşünüyorum. Bunun haricinde bu aralar kova etkili arkadaşlar. Zaten sizlerin döngüsüne doğru da ilerliyoruz, girmek üzereyiz. Çok fazla hediyeler, sürprizler, sürpriz gelişmeler, bunlara da açık olmalısınız. Özellikle sizi duygulandıracak, duygusal hissettirecek bir takım temalarda kapınızı çalabilir. Buna da hazır ve nazır bulunmanızda fayda var, yarar var diye düşünüyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu aralar çok fazla aceleci hareketlerde bulunmayalım. Acele konuşmalar yapmayalım. Hızlı düşünmeden konuşup düşünmeden davranmayalım. Bundan da zarar görmeyelim diyelim. Bir de şu var, sizin veya çevrenizde olabilir. Yarıda kalan bir ilişki, yarıda kalan bir ilişkinin de ötesinde hani evliliğe gitmesi gereken bir ilişki. Çünkü evlilik nedir? Tamamlanmadır. Ve dünya kartı da aslında pek çok alanda tamamına erme, tamamlanma, bütünleşmeyi ifade edebilir. Tabii ki farklı anlamları da var ama bu kombinasyonda ilişkilerde tamamlanma var. O yüzden siz olur, çevrenizdeki insanlar olur. Evlilik, ilişkileri daha ileri bir seviyeye taşımaya hazır olmalısınız bu aralar. Şöyle artık tarihlerde paylaşmak istiyorum.
Bakalım kartlar son olarak neler söyleyecek? Diğer destelere geçmeden. Şöyle söyleyeyim. Aslında burada yakın gelecek enerjilerinde bir kere özgüveninizde ciddi bir artış olacak. Fakat şöyle farklı alanlarda, yani tek bir alandan daha ziyade farklı farklı alanlarda yaşanan gelişmeler sanki böyle bir havuzda toplanacak, bir havuzda bütünleşecek ve onlar sizin modunuzu, enerjinizi yükseltecek. Sadece bu aralar şu konuda kovaları teşvik etmek istiyorum. Özgüvenli olun, girişken olun. Çok acele ani hamlelerden tabii ki kaçının ama genel hatlarıyla birlikte baktığınızda özgüveninizle giriştiğiniz pek çok konuda da başarılı olacağınızı bilin. Yani ümitsiz, çaresiz, sonu gözükmeyen ve kendinizi kötü hissetmenize neden olan alanlar, durumlar, bunlar varsa bunların tamamı diyebiliriz ya da pek çoğu ile ilgili diyebiliriz. Arınmalar yaşama ihtimaliniz de çok çok artacak, çok çok yükselecek diyelim. Önemli iletişimleriniz, haberleşmeleriniz de var. Şimdi hemen diğer bir desteğe geçeceğim ama öncesinde tabii ki bilenler bilir, her zaman net tarihler vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ancak burada baktığımızda çok uzak bir tarih değil diye düşünüyorum. 24 Şubat tarihine kadar tüm bu olayları, en geç hadi 4 Mart diyelim, dörtlü vadeler, tüm bu olayları ve sonuçlarını yaşama ihtimaliniz çok çok yüksek. Dediğim alanlara da lütfen dikkat edelim. Özen gösterelim. Şöyle en güzel enerjilerle diğer destemize geçelim. Bakalım bu kartlar ne diyecek? Tükenmek, yani vazgeçtiğiniz, vazgeçme noktasına geldiğiniz, ümitsizleştiğiniz alanlar. Sonda da söyledim. Gözlerinizin önünde çektim. Enerjinize maşallah diyelim. Bu tarz tükendiğiniz ya da vazgeçtiğiniz alanlarda şifalanma etkileriniz çok net çalışabilir. O yüzden lütfen kartların düşüncesi de bu yönde. Vazgeçme, bırakma, tamamen modunu yükselt, gerekirse kafanı dağıtacak şeyler yap ama yürüdüğün yol doğru yol, seçtiğin seçenek doğru seçenek. Adalet kartı, adli süreçleriniz varsa tabii ki süreç bazında bunların da lehinize tamamlanması, resmi konularınızın, yine devletle ilgili muhabbetlerinizin lehinize sonuçlanması gibi durumları verir. Ama bunun haricinde hak ettiğini alma, hakkını alma, artık hak ettiğini net bir şekilde elde etme tarzı temalarda gündeminizde söz konusu olabilir. Hemen son kart.
Tutku kartı. Şimdi bu kartın ilk anlamı tabii ki aşk, ilişkiler, ilişkide ikili ilişki ve aşkta tutku, bu tarz etkileri verir. Ama bunun haricinde çevrenizde bulunan, hayatınızda bulunan bazı alanlara artık motivasyon bulacağınızı, tutku hissedeceğinizi veya daha motive olacağınızı, modunuzun artacağını da gösteren bir kart diyebilirim. Hemen son olarak konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar ve mesajları ne yönde olacak? Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajları ileten kartlar ya da evrenden size, sizden evrene de yine mesajları ileten kartlar. Bakalım sonuçları, döngüleri ne yönde olacak? Birlikte inceleyelim. Şöyle 3 tane alacağım. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart şeklinde. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tane de seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda belirtelim, yazalım. İşte birinciyi seçtim, hepsini seçiyorum. 2 ile 3 gibi, 1 ile 3, 1 ile 2 gibi bu enerjileri artıracaktır. Kısaca kartlarla sizleri sevgili kovalar baş başa bırakacağım. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmına hype tuşuna basarsanız toteme ek olarak mühür enerjisi de çalışır. Soranlar için cevap olsun. Birazdan görüşmek üzere. Kartların mesajlarıyla şimdiden şifa olsun diyelim. En güzel enerjilerle odaklandıysak, tabii ki niyetlerimizi aldıysak sıralı bir şekilde kartlarla başlayalım. Neler göreceğiz? Birinci kart, beni hala sevdiğini hissediyorum. Bu birinden size gelen bir mesaj da olabilir. Ama onun haricinde sevdiğiniz, sevildiğiniz alanlar, insanlar, durumlar, onlarla bütünleşeceğinizi gösteren bir kart. İkinci kart, kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Burada olmayan alanları zorluyor olabilirsiniz. Bunun haricinde çevrenizde size karşı kıskançlık, kin, bunları duyan insanlar olabilir. Ama hani herhangi bir etkileri olmayacaktır. Son kart, yapamam, egomu yenemiyorum. Karşı taraflarda ya da sizde bir takım karakterinizle, aklınızla, hayatınızla çelişen durumlar olabilir. Ama hepsini aşacağınızı söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Çok güzel bir açılımdı. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Çok öpüyorum. Tüm kovalara da şifa olsun diyorum.